Doğayı, arkeolojiyi, kültürü korumak için yoğun mücadele veriyorsunuz. İasos Mahalle Meclis Derneği olarak. Bugün gelinen nokta nedir? Ne tür tehlikelerle karşı karşıya antik kent?
Antik kentimiz beş bin yıllık tarihe e, sahip bir antik kent. Gördüğünüz gibi Cennet e, Güllü Körfezi'ni korumaya çalışırken şimdi de karşımıza bu e, dört beş yıldır maden limanıyla, yükleme maden limanıyla, yükleme boşaltma maden limanıyla boğuşuyoruz. Karşı tarafta zaten çok yakında bir maden limanı varken e, kişiye özel, burası dalışa yasak bölgeydi. Kişiye özel bir kararla Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bir gecede dalışa yasak bölgenin koordinatları değiştirildi. Bunun dışında yine e, kişiye özel e, Anıtlar Kurulu geçiş dönemi koruma esasları ve kullanma şartları süre, süre uzatımına gidildi. Bunun süresi geçen sene bitmişti. üç yıl daha e, bu parsele ait uzattılar. E, gördüğünüz gibi burası zeytinliklerle dolu. Sağ tarafı, sol tarafı zaten bütün arsalar, parseller zeytinlik statüsünde. Yine bu arsanın statüsü arsa olarak değiştirildi. Çevresi, hani bırakın üç kilometreyi, hemen dibinde sıfır kilometrede zeytinlikler başlıyor. Ve bu zeytinlikler hektar hektar hasat edilen zeytinlikler. Zeytinlik kanunu var. Buna rağmen e, bu projeye gidilmesine biz anlam veremiyoruz. Sesimizi duyurmaya çalıştık, duyuramıyoruz. Bakanlıklar düzeyinde bazı eksiklikler var. Bunların giderilmesi gerekiyor. Eksiklik değil, yani usulsüzlükler var, yasalara aykırı. Şu anda üç konumuz e, Anayasa Mahkemesi'nde. Ayrıca bu geçiş dönemi e, süre uzatımına da, geçiş dönemi e, yapılaşmasına dair süre uzatımına da dava açıldı. Bunlar devam ederken inşaata başlamaları, denizdeki hafriyata başlamaları gerçekten bizi çileden çıkardı. Bu ne cesaret diyoruz, bu ne cüret diyoruz. Daha davalarımız devam ederken e, sonucunu biliyorlar mı da başlıyorlar? Bunu anlayamıyoruz biz. Arkalarında kimler var bunu da bilemiyoruz. Cumhurbaşkanımızdan, bakanlıklardan sesimizi duymalarını istiyoruz. Ulaşamadık, kendilerine ulaşamıyoruz. Basın yoluyla ulaşmaya çalışıyoruz. Teşekkür ederiz bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Maden yükleme limanı buraya yapıldığı an Karşılaşılacak doğa ve kültürel felaketler nedir? Çok kısa.
Bir kere toz, tozumayla e, bütün bu e, alan e, yok olacak. Halk göçe sürüklenecek. Gördüğünüz gibi hemen yanında dört metre mesafesinde, projeye dört metre mesafede yaşam alanları başlıyor. Mahalle başlıyor. Burada yüzlerce binlerce insan yaşıyor. Bir kere bu gürültüden yaşayamaz hale gelecekler ki daha şimdiden yirmi dört saat çalışıyorlar. E, şikayet ediyoruz. Sahil güvenlik gidiyor. A, e, sahil güvenlik gider gitmez tekrar başlıyorlar. Hani nerede? Chat'te diyorlardı ki biz halka saygılı olacağız, gürültü yapmayacağız. Daha bismillah derken başladılar halkı yıldırmaya ve yüksek desibelde jeneratörlerin sesi, kazıcıların sesi, şimdi zannedersem deliciler başladı. Hafriyat yapıyorlar. altmış beş bin metrekarelik alan on dört metre kazılacak. Güllük döküne dökülecek deniyor Türkbükü açıklarında. Tabii ki bu taşımacılıkta, bu kazıda, bu kadar alanın derinleştirilmesiyle e, muazzam bir ekolojik e, denge bozulacak. E, burada yaşayan balıklar yumurtluyor. Kefalin burada yumurtladığı bölge, Posidonia çayırlarımız var. Uluslararası e, anlaşmalarla korunan bütün bunlar yok olacak. Bütün bu doğa, coğrafya yok olacak. Bu yok oluşa çok üzülüyoruz. Bunları biz e, çocuklarımıza, evlatlarımıza, torunlarımıza bırakmak istiyoruz. Bu coğrafya beş bin yıldır böyle ama bir kişi bunu bozacak. Bir de bu, bu tür projelerin devlet eliyle yapılması lazım. Çok büyük bir kamu zararı e, burada söz konusu. E, kaç yıl evvel burayı otuz yıllığına deniz alanını hazineden kiraladılar. Hangi raiçle kiraladılar bunu dahi bilmiyoruz. Biliyorsunuz kira artışlarında bu ay elli, yüzde elli diyorlar. Artışları ne bilmiyoruz. Hiçbir şeffaflık yok, hiçbir bilgi yok. Kamu eliyle yapılması gereken bir proje daha sonra yap, işlet, devret olabilir. Ee, bunu e, özel şirket alıyor. Ee, belediyeler, yerel e, kurum ve kuruluşlar, bütün bu, e, halk bu projeye karşı ve olamayacağını söylüyorlar. Çünkü burada imar yok. Üst ölçekli planlarda işli değil. Yola bağlantısı olmayan bir liman düşünebiliyor musunuz? Bu limanın yola bağlantısı yokken Mekansal Planlama Daire Başkanlığı Tersaneler ve Limanlar Müdürlüğü'nden önceden modelleme, fizibilite raporları almadan geçti bu proje. Buna da anlam veremiyoruz. Bunları da şikayet ettik. Onlar istemediler ki diyorlar. Nasıl olur? Bir yapı yapıyorsunuz mesela statik e, mühendisi, statik planları olmadan ruhsat alabilir misiniz? Alamazsınız inşaat ruhsatı. Bunun gibi bir şey. Limanlar yapılırken de mekansal planlamadan alınması gereken izinler e, alınmadan derhal başladılar. E, her usulsüzlük silsilesiyle devam ediyor.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biraz daha. Ay şey yok mu? Meral Hanım buyurun. Meral Hanım. Sonrasında.
Akbükü öne çıkan.
Amacımız, eylemimiz bu.
Evet.
Ama onlar yana gelsin.
Evet, önce Ümit Bey bir açış yapsın. Madem ki kent konseyinin bir... Efendim?
Merhaba. İlk önce herkese teşekkür ediyoruz. Bizi desteklemek için geldiğiniz için. Başta Milas Belediye'mize, Kent Konseyimize verdikleri destek için çevreden gelen S T K'lara, halkımıza teşekkür ediyoruz. Cennet İyasos'ta yapılmak istenen maden limanına karşıyız. Ee, bu zeytinimize, doğamıza, balığımıza e, zarar verecek, yok edecek bir projedir. Ee, Belediye Başkanım ve e, Kent Konseyi Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz desteklerinden dolayı. E, buyurunuz.
Sayın basın mensupları, değerli arkadaşlar, Kıyıkışlacık halkı, böyle bir etkinliğe iştirak ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bizler Milas Kent Konseyi olarak Kıyıkışlacık'ta yapılması planlanan ve proje aşamasını geçmiş, ilk harçları falan dökülmeye başlamış olan bu liman projesine karşı olduğumuzu beyan etmek için bugün burada toplanmış bulunmaktayız. Bu proje kamu yararına hiçbir faydası olmadığını bütün platformlarda söyledik. Çünkü projenin buraya getirim, getireceği en önemli zararlar taşınacak olan madenlerin etrafa yayacağı toz gerek orman sahasına gerekse bu bölgede yerleşen insanlar üzerinde olumsuz etkileri oluşacaktır. Yine proje kapsamında yapılacak olan iskelenin burada bulunan deniz çayırlarının yok olmasına yol açacaktır. Deniz çayırları bildiğiniz gibi Akdeniz bölgesinde bulunan çayırlardır ve denizde bulunan karbondioksitin yüzde kırk ikisini tutarlar ve metrekaresi de günde on dört litre kadar oksijen üretebilecek habitatlardır bunlar. Ekolojik denge aksi takdirde bozulacaktır. Yine bu bölge bir turizm sahasıdır. Turizm sahasında sanayi tesisinin olması sakıncalıdır. Yine projenin başladığı alanda hemen sıfır metreden itibaren zeytinlik sahası, yerleşim alanları bulunmaktadır. Buralara da zararlı olduğunu söylüyoruz. Zeytincilik ve zeytin ıslahı kanununa da aykırı bir projedir. O yüzden bu projeye karşıyız. Umarım bu mücadelemiz Ankara'da duyulur. Projenin sonlandırılması için bir çare alınır diye düşünüyorum. Hepinize teşekkür ederim.
Evet, değerli basın mensupları, değerli e, çevre dostu vatandaşlarımız, değerli Kıyıkışlacık mahallemizde yaşayan değerli vatandaşlarımız, değerli geçmiş dönem milletvekilim, ben de hepinizi bu soğuk bir havada burada toplandığım için öncelikle teşekkür ediyorum. Ee, İasos bölgesinin ve Güllük Körfezi'nin e, bir platformu var. Ayrıca Milas Kent Konseyi'nin değerli başkan, değerli yöneticileri var. Bizler de e, Milas Belediyesi olarak Kent Konseyimizin ve çevre platformunun e, yapmış olduğu, düzenlemiş olduğu bu protesto eylemine destek vermek amacıyla geldik. Bu proje burada yaşayan vatandaşlarımıza ve e, bölgemizde yaşayan vatandaşlarımız için hayırlı bir proje değil. Daha önceki planlarda baktığımız zaman burada böyle bir e, proje olmadığını görüyoruz. Ki bu projenin e, bundan birkaç yıl önce başlayan bir süreçte çevre halkı tarafından ÇED raporu ile ilgili olumlu görüş verilmemiş. Yani bunu karşı çıkmışlar. Karşı çıkarken e, amaçları neydi? Bölgeyi korumak, insanca yaşamanın koşullarını burada sağlamak amacıyla e, bu ÇED raporuna olumsuz görüş vermişler. Şimdi bakıyoruz ki projeyi tam olarak incelediğimiz zaman bu projenin bir defa Kıyıkışlacık merkez mahallemize çok yakın olması, ayrıca Antik İasos antik kentine çok yakın olması, yaz aylarında rüzgar hakimiyetinin imbattan gelip yani batıdan geldiği takdirde köyün, mahallemizin tamamını etki altında bırakacağı, ayrıca antik kentin de tamamen toz bulutu altında kalacağını biliyoruz. Geçmişte de bu bölgede birçok çalışmaları e, gördük, yaşadık. Bu projenin e, bu bölge halkıyla ilgili, insanlıkla ilgili, canlılarla ilgili herhangi bir faydası olmayacağını düşünüyoruz. Bu kişiye özel bir projedir. Bu proje tamamen ranta dönük bir projedir. Bu projenin iskelenin yapılmasından sonraki süreçte, esas iskele yapıldıktan sonraki süreçte madenler buraya taşımaya başlandığı takdirde bu bölgeye daha çok zarar verecek. Yani dokuz bin metrekarelik bir alan üzerinde ruhsatlandırma çalışmalarını yaptığını görüyoruz.
Bugüne kadar belediyemize de yapılan bu çalışmalarla ilgili herhangi bir dosya verilmediğini görüyoruz. Yapılan ruhsatlandırma çalışmalarında belediyemize intikal etmediğini görüyoruz. Dolayısıyla belediyemize ve yerel idareye gel gelmeyen bir dosyadan bir haber yapılan projenin de kaçak inşaat olduğunu görüyoruz. Bu kaçak inşaatında bir belediye yönetimi olarak göz yummamız mümkün değildir. Biz halkın yanında olmaya devam ediyoruz, etmeye de devam edeceğiz. Çünkü buradaki bir doğa e, tahribatı olacağını biliyoruz. Biraz önce Kent Konseyi Başkanımız da ifade etti. Bu yeraltı, yani deniz altındaki canlılar da gidecek. Yer üstündeki canlılar da gidecek. Bu e, projenin bir defa kesinlikle kültür ve tabiat varlıklarına aykırı, doğaya aykırı, zeytincilik yasasına aykırı, kültür ve tabiat varlıkları kanununa aykırı ve bölge insanımızın bu konudaki e, kaygıları bize de endişelendiriyor. Bu konuda yapılacak olan e, çalışmanın bir an önce bu yanlıştan dönülmesi konusunda gerekli yetkililere e, buradan e, sesleniyoruz. Onlara da bu sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Ben e, vatandaşımızın e, karşı çıktığı her projeyi vatandaşımızın yanında olduğumuzu bir kez daha ifade ediyorum. Yani yanlışta dönülsün. Bizim de amacımız bu. Ve buraya kadar gelen vatandaşlarımıza, siz değerli basın mensuplarımıza tekrar teşekkür ediyorum. Bunun takipçisi olacağımızı da ifade ediyorum. Evet, hepinize saygılar sunarım değerli arkadaşlar.
O yüzden e, yapılması bu planlara karşı çıkıyoruz. Karşı çıkmaya da devam edeceğiz. Limanın yapılmasını istemiyoruz. Yani bu yapılacak olan liman doğal olarak bizim geleceğimize aktaracak olan nesiller için de büyük bir facia. Doğamıza dokunmasınlar, balığımıza dokunmasınlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Madenlerin tozlarının e, buraya e, bugüne kadar beş bin yıldan bu yana ayakta kalan bu tarihi antik kentin kısa süre içerisinde tahrip olacağına, onlara o maden tozlarının eriteceğini, tabii güneş artı toz artı yağmur bir asit oluşturacaktır. Onun da e, doğanın kendi koruduğu olayı insan eliyle tahrip edeceğiz. Bu da e, gelecek için bir kaygı verici, gelecek için bir umutsuzluk e, aşılıyor. Yani sizlerin o kaygılarınızı ben yerinde görüyorum. Tamam mıyız arkadaşlar?
Milas Kent Konseyi, İasos Mahalle Meclisi.